Bir baba oğlunu, karısını ve gelinini öldürdü. 1941 yılının Orta Anadolu'sunda Yerköy-Kayseri hattının sessiz bir durağı Paşalı istasyonuna bitişik evde küçük bir aile yaşıyordu. Rayların düzenli ritmi günleri ölçerdi. Kimseler farkına varmadan o ritim bozulmaya başlamıştı. Emekli baba istasyon memuru olan oğlu, gelini ve anne aynı sofrayı paylaşıyordu. Oğlunun bir maaşı ile geçinmeye çalışıyorlardı. Sabır her gün biraz daha ince bir çizgiye çekiliyordu. Babanın yıllar içinde biriktirdiği 2000 lira vardı. İhtiyaçlar arttıkça paranın adı daha sık anılır olmuştu. O paradan her bahsedildiğinde odanın havası değişiyordu. Oğul evin giderlerini dengelemek için babasından bu parayı istedi. O andan itibaren babanın zihninde kesin bir kanaat yerleşti. Benim parama göz diktiler. Sözler kısaldı, bakışlar uzadı. Gerilim büyüyünce mesele evin dışına taştı. Oğul babası için akıl sağlığı raporu talep etti. Baba İstanbul'daki Bakırköy Asabiye Hastanesi'ne sevk edildi. Muayenenin ardından deli değil denilerek Paşalı'ya geri gönderildi. Dönüşten sonra kuşku kalıcı bir fikre dönüştü. Baba oğlunun ve gelininin kendisini ortadan kaldırmayı tasarladığına inanmaya başladı. Bir süre sonra bu kanaate karısının da dahil olduğu düşüncesi eklendi. Sofra artık güven veren bir yer olmaktan çıkmıştı. Baba yemeğine ve suyuna zehir katıldığını düşünüyordu. Birlikte oturulan masa temkinli bir sınava dönüştü. En yakınlarına duyduğu güven sarsılmıştı. Baba bu çatının altında birlikte yaşamanın mümkün olmadığına karar verdi. Gözünde tek bir yol kalmıştı: Paşalı'dan ayrılmak.